Yani bir büyükbaş hayvan yedi hisseye kadar kurban ediliyorsa bir kişi bir kişi bir büyükbaş hayvanı tek başına kurban edebilir. Tek başına kurban ederken bir kurban hissesi olabileceği gibi o şeyde yedi hissede olabilir. Yedi hissesi de farklı farklı amaçlar içinde olabilir. Ama bir büyük baş hayvanın boğazlanması ibadet amacıyla, kurban amacıyla boğazlanması gerçekleşebilmesi için ne olması lazım orada? Hepsindeki amaç, yegane amaç ibadet olması lazım. Peki ben sıralandırayım. Udhiye kurbanı, kurban bayramında kesilen kurban ibadet mi?
Evet. İbadet.
Birisi olsun. Bir de hanımın yerine olsun. İki. İki. İki çocuk, iki çocuk yerine olsun.
Adak kurban.
Diyelim dört. Geri kaldı üç tane diyelim. Üç tane. Ya birisi de adağım vardı. Bir de adağım olsun. Etti beş. Tamam mı? Beş, beş oldu diyelim. Efendim ya çocuğun birisinin akikasını kesmemiştik. Öbürü de akika olsun. Diyelim ki altı. Peki yedincisine de ne olsun? Ne? Ya şükür mahiyetinde olsun. Şükür kurbanı. İşte ne bu şu durumlardan kurtulmanın karşılığında olsun. Yedi tane kurban. Buradan hangisini çıkartmak lazım? Yedi hisseden adağı çıkartıp kenara koyup onun tasarrufunu, onun yani istihlakını, kullanımını farklı değerlendirmek lazım.
Adak.
Onu fakir fukaraya dağıtmak lazım. Diğerlerini ne yapabiliriz? Onu daha geniş anlamda değerlendirebiliriz.
Peki hocam şey soracağım. Yani şimdi hani mezbahanelerde ya da kurbanlık çiftliklerde kesildiği için soruyorum. E, vekaletimi vereceğim ben Ferhat Bey'e. Ya bu benim adam, eşimin e, kurbanı, akika kurbanı. Hepsinin ayrı ayrı niyeti belirtip de mi vekalet vermem gerekiyor? Yoksa ben bunu aldım ama içimden niyet etmişim. E, hepsinin vekaletini verdim mi demesi gerekiyor. Buradaki yani niyet meselesi nasıl olacak?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Belirtmek zorunda mı yoksa kalbinden geçirmesi yeterli mi?
Yani e, hayır, e, bunu yazılı veya sözlü ne yapmak lazım? Belirtmek lazım. Yani mesela diyelim ki biz e, kesen kişi kim diyelim, içimizde bu işi yapabilecek diyelim Ferhat Bey diyelim. Ferhat Bey kesecekse ona Ferhat Bey o vekalet benim müteselsilen. Örneğin ben ne yapmışım? Telefonla veya online yazılı bir şekilde beyan etmişim. Benim şu hissem adak, şu hissem akika, şu hissem şükür. Öbürü de ondan sonra ne olsun? Ee, nezir olsun veya bir başka bir şey olsun. Ama hepsi amaç. Bunları ben ne yapmışım? Yazılı veya sözlü size, siz Serkan Bey'e, o Ferhat Bey'e aktarmıştır. Müteselsilen benim yazılı veya sözlü vekaletim illa noter tasdikli olması gerekmiyor. Şifai de olabilir. Nihayet kasap olan kesecek kişi Ferhat Bey ise o da ne bilecek? Ben bir büyükbaş hayvanı boğazlıyorum. Bunun içerisinde kimin var? Ahmet'in, Mehmet'in, Mustafa'nın, Hasan'ın, Ali'nin, Osman'ın neler var? Kiminki adak, kimininki bilme düşüncesiyle aldım, evet ben de bunu aldım, bu niyetle kesiyorum demesi lazım.